Allah'a arz ettik Fetih Suresinin hemen ardından. Şimdi Şimdi Mehmet Zeyrek yayınımıza katılıyor. Mehmet Zeyrek de e, karşımızda Ayasofya'nın önünde hazır bulunuyor. Mehmet Zeyrek, yayınımıza hoş geldin diyor. Sözü ve yayını sana devrediyoruz. Neredesin? Orada neler oluyor?
İyi sabahlar Erkan Tan, şu anda Ayasofya Kebir Camii'nin hemen önündeyiz. İçeriden tekbir sesleri yükseliyor. Ee, bu noktada sabah namazı eda edildi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş buradaydı. Şimdi de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu vatandaşların yoğun ilgisiyle çıkış yapıyor ve tekbir nidaları yükseliyor. Biraz kulak kulak verelim isterseniz. İşte dev Türk bayrağı şu anda açıldı. Vatandaşlar tekbir getiriyorlar. Sabah namazını burada eda etmek için gece saat ikide gelen insanlar vardı ve burada sıra beklemeye başladılar. Çok yoğun da bir yağmur yağışı vardı gece boyunca İstanbul'da. Vatandaşlar şemsiyeleriyle, ellerinde Türk bayraklarıyla geldiler Ayasofya Camii'ne. Şu anda İçişleri Bakanı ve Diyanet İşleri Başkanı da çıkış yapıyor Ayasofya Kebir Camii Şerif'inde. Tabii hem dün Türkiye bir seçimini yaptı. Türkiye yüzyılının kaderini belirlemek için sandık başına gitmişlerdi. Hem şükür namazını kılmak için geldiler, hem de bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü olduğunu belirtelim. Bugün saat on ikide Ayasofya Camii'nde Mevlid programı olacağını belirtelim ve saat on bir buçuktan itibaren de cami avlusunda ve türbesinde etkinliklerin de başlayacağını hatırlatmış olalım. Ee, tabii fethin sembolü Ayasofya. Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul'u fethederek şehre girdiğinde Ayasofya'ya ilk önce yöneldi. Bizans halkı korku ve merakla Ayasofya'da akıbetlerini bekliyordu. Fatih Sultan Mehmet bu camiye geldikten sonra hem kentte yaşayan gayrimüslimlere barış müjdesini ve e, vermişti ve akabinde de ilk cuma namazıyla birlikte Ayasofya'yı ibadete açmıştı. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ise Ayasofya'yı müzeden camiye çeviren diğer isimse Başkan Recep Tayyip Erdoğan olmuştu. İşte şükür namazı eda edildi. Bugün de saat on ikide Mevlid programının olduğunu hatırlatalım ve sözü tekrar size bırakalım. Erkan Tan.
Efendim Selahattin Gezer, Cuma Çavuş.